Hep buradayız. Burada olmak zorundayım. Hani masal tanemim de olmasına rağmen. Bekliyorum, çıkacak inşallah. Az kaldı. Hep söylüyorlar. Pazartesi gününe kadar, işte yarına kadar tekrardan bir bekleme sürecimiz var.
İnşallah çıkıp bize yakın zamanda Vodafone Arena'da olmayı istiyoruz onunla birlikte.
İnşallah. Ee, sosyal medyada inanılmaz bir destek vardı. İnanılmaz. E, e, herkes şu anda Poyraz e, Kartal'ı, e, Masal Tanem'i konuşuyor. Onların fotoğraflarını paylaşıyor. E, bekliyor muydunuz? Beşiktaşlılık aslında böyle bir şey değil mi? Böyle en kötü günümüzde biz hep bir aradayızdır. Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Aslında bekliyorduk. Hani şöyle bekliyorduk. Bizim kendi taraftarımız zaten biraz e, insani ve vicdani yöne çok e, ağır ve destek veren bir taraftar grubu. E, biz de zaten içinde olduğumuz için bekliyorduk. Hani paylaşımlar bize destek olacağını ama e, olay tribünün, yani Beşiktaş tribünün çok çok dışına çıktı. Yani diğer dernek grupları e, yurt dışından e, Türkçesi olmadan bile arayıp yabancı dilde geçmiş olsun mesajları arayan soran, e, ilk ameliyat olduğu gün e, yani her ne kadar bizi hastaneye şikayet etseler e, telefonlar kilitlenmiş. Yani bu bize moral, belki hastaneye biraz sıkıntı yaratıldı ama bize moraldi.
Hı hı.
Çünkü tanımıyoruz. Yani bize diyorlar ki hani söyleyin aramasınlar.
Hı hı.
Hani biz kimseyi tanımıyoruz. Yani arayanları tanımadığımız için sadece sosyal medya üzerinden hani aramamanız gerektiğini söyleriz.
Evet. Hı hı.
Ee, yani destek, manevi destek muhteşemdi. Ee, biz de o gücü arkamıza alarak o dualarla beraber evladımızın yanında olduk. Ee, İnşallah da o dualar sayesinde evladım atlatacak.
Atlatacak.
O güce sahiptir.
Atlatacak inşallah.
Hayatı bir sıfır geriden başladı. Ee, şu an bir bir yaptık. İnşallah galibiyet golünü de atacağız.
İnşallah. Biz çok küçük bir hediye getirdik size. İnşallah uğur getirir.
Zahmet etmeseydiniz.
Şunu e, ben hemen göstermek de istiyorum. İnşallah Poyraz Kartal bir gün giyecek bunu hastaneden çıktıktan sonra. Böyle yavru kartalımız e, İnşallah giyecek ve nice zaferlere birlikte imza
İnşallah.
Amin inşallah.
atacağız onunla.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Böyle zor bir gününüzde bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
ederim.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Yani manevi destek, e, ayakta tutan destek gerçekten bize o e, eşimi de aynı şekilde.
İyi ki yanımızdasınız, iyi ki varsınız.
Yani dediğim gibi arkamızda büyük bir dua var, büyük bir güç var. E, bu güç sayesinde inşallah e, sağ salim buradan çıkacağız.
Atlatacağız.
Yani şampiyonluktan önce bu şampiyonluğu yaşayıp Poyraz Kartal'ımla beraber çıkmak istiyorum. O şampiyonluk da gelecek inşallah.
İnşallah.
E bebeğim e e e e bebeğim e e e.